Çünkü 800 hafta 70 bin sırf ordusunu yetmiştir. 70, 70 bin kişi. Açın, bakın şimdi. iki der ya bile. Bütün batılı kaynaklar vardır. Yerli kaynak azdır. Der ki 800 tane Akıncı'nın 70 bin kişilik sırf ordusunu yenip iki kralı öldürüp 2 bin şövalyeyi temet edip 25 bin kişiyi esir alıp 20 bin kişiyi Meriç'te boğduğu gece baskınının adıdır Çirmi. Neden bin atlı akımlarda Çocuklar gibi şendik biliyor musunuz? Çünkü davul sesleriyle hücuma kalkıyorlar kalkıyorlardı ondan. Çünkü Lala Şahin Paşa Çilmen'in etrafında davulcular yerleştiriyor. Gece yarısı her akın cebinde üç tane meşale, iki tane meşale davullar çalmaya başlıyor. Hücum emri veriliyor ve hücuma geçiyorlar. Bir savaş böyle kazanılıyor. Bin atlı akınlarda çocuklar bir şey Bin atlı o günde emri Ama halimize bakın ki 300 sıfatı bize öğreten dünya 800 akıncıyı öğretmiyor. İşte o yüzden sırtımızdaki hazineden haberimiz yok.